Fatoş Mutfakta'ya hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, bugün sizlerle balon gibi şişen lavaş yapacağız. Buyurun hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Tarifimiz için gerekli olan malzemeler: bir yemek kaşığı dolu dolu kuru mayamız var. bir yemek kaşığı toz şekerimiz var. bir tatlı kaşığı artı bir çay kaşığı tuzum var. Tuzumu sonra ilave edeceğim. Ve üç su bardağı ılık suyumu yoğurma kabıma alıyorum. Bardak ölçüm normal bildiğimiz klasik bardak. Ve bir tel çırpıcıyla mayamız aktifleşene kadar şöyle bir karıştıralım. Şekerimiz bir erisin. iki dakika bekleyelim, mayamız bir aktifleşsin. Mayamız aktifleşti. Tuzumu da ilave ediyorum. Ve un miktarı vermeyeceğim. Aldığı kadar un diyeceğim. Ele yapışmayan gayet yumuşak bir, e, kıvamlı bir hamur elde edeceğiz. E, tahta kaşıkla ilk önce sıvı malzemelerimizi şöyle bir karıştıralım. Malzemelerimiz de çok basit, her evde bulunabilecek malzemeler. Eğer kuru maya değil de yaş maya kullanmak isterseniz tabii ki olur. Bir paket yaş maya kullanabilirsiniz. Tahta kaşığımın işi bitti. Onu bir kenara alıyorum ve elimle yoğurma işlemine başlıyorum. Hamurumuzu ne kadar seri bir halde en az bir beş altı dakika yoğurursak hamurumuz o kadar güzel kıvamlı bir hamur olur. Hamur yoğurdukça özleşir zaten. Tamamen toparlayayım. Hamurumu beş dakika seri bir halde yoğurdum ve kıvamını göstereyim bu şekilde. Sakız gibi, lastik gibi, gördüğünüz gibi yoğurduğum elimi bırakmıyor. Ama temiz elimi dokunduğum zaman bırakıyor. Yumuşaklığı bu kadar olacak ve şimdi ağzını kapatalım. Ee, yarım saat bir mayalanmaya bırakalım. Hamurumuzun mayası geldi. Çok da güzel kabarmış. Şimdi hamurumun gazını bir alayım şöyle. Bir toparlayayım, bir kendine gelsin. Ve çok az un serptiğim tezgahıma hamurumu aktarıyorum. Şöyle bir yuvarlayalım. Bir rulo haline getirelim. Ve bezelere ayırayım. Bir hamur kartıyla şöyle keselim. Bir portakal büyüklüğünde, küçük bir portakal büyüklüğünde bezeleri alayım. Çok hafif un serperekten bırakayım.
Büyüklü küçüklü olur dersek birinden kopartıp diğerine ilave edebiliriz. Onlar fazla sorun değil. Bezelerimizi hazırlayalım. Açma işlemine geçelim. Bezelerimi açmaya başlıyorum. Çok az un serpiyorum tezgahıma ve küçük bir otuz santim çapında bir oklavam var. Onunla bezelerimi açmaya başlıyorum. Çok fazla unlu bırakmayalım. Tavanın içerisine un girince yağsız pişecek çünkü bunlar. Un yanma yapar. O zaman da hoş olmaz. Şu büyüklükte yaklaşık bir yirmi beş santim çapında açtım ve yer mayası için tezgahımın diğer kısmına aktarıyorum. Bütün bezelerimi açtım. Yaklaşık yedi tane bezemiz oldu. Hepsini açtım. Yer mayası için masamda bir on dakika bekleteceğim. Sonrasında pişirmeye başlayacağım. Isıttığım tavama lavaşlarımı elimle aldım, aktardım. Ocağımın altı çok fazla harlı değil, çok da kısık değil, orta kısıklıkta. Şimdi bir böyle bir on beş yirmi saniye bu şekilde bir bekletelim. Şöyle bir göz göz olmaya başlasın. Çevirebileceğim kıvama geliyor. Ve hemen çeviriyorum. Yine bir on beş yirmi saniye bekliyorum. Tekrardan çevireceğim. Ve çeviriyorum. Şimdi bırakalım. Ve tekrardan çevireyim. Lavaşlarımız kabarmaya başladılar. Ve asla çiğ kalır mı diye aklınızda bir soru işareti kalmasın. Çünkü bu şekilde kabararak piştiği zaman buhar tekniğiyle pişiyor ve içi de tamamen pişecek. Asla bir hamurlaşma, asla bir kuruma olmayacak. Yumuşacık, böyle pufidik pufidik olan bir lavaşlarımız olacak. Her tarafları güzelce kabardı. Gördüğünüz gibi balon gibi olmaya başladılar. Bütün bezelerimi açtığım bütün bezelerimi bu şekilde pişirmeye devam edeceğim. Ve tekrardan bir çevireyim. Asla patlama olmuyor. Bu şekilde pişireceğiz. Ve pişen lavaşlarımı tavamdan alıyorum. İkinci lavaşımı tavama alıyorum ve yine bir yirmi saniye kadar üzeri göz göz olana kadar pişmesini bekliyorum. Hemen kabarmaya başlıyorlar bu şekilde gördüğünüz gibi.
Ben aslında şu şekilde çeviriyorum. Oğlum bana hep diyor, pratik, bu kadar da pratik olunmaz ya diyor. Gülüyor bana şu anda. <laughs> Beni de güldürüyor ama kendisi konuşmuyor. Konuşsa aslında onun da sesini duyacaksınız ama konuşmuyor. Sen e, ön planda ol diyor bana. Tekrardan çeviriyorum. Ve bırakıyorum. Lavaşım kabarmaya başlıyor. Tekrar çeviriyorum. Hiç spatula kullanmıyorum bu arada. Tavayla aktarıyorum. Çeviriyorum hemen. Tamamen yine buhar tekniğiyle pişmeye başlıyor. Balon gibi şişiyor. Asla aklınızda bir soru işareti kalmasın. Bu şekilde tavada içi pişer mi, çiğ kalır mı? Çünkü şu anda içi tamamen buharla dolduğu için buhar tekniğiyle pişiyor ve gördüğünüz gibi balon gibi oldu. Hamuruma, yoğrulmasına, açmasına, her şeyle güveniyorum ve sizlerin gözü önünde tamamen e, pişiriyorum. Yine bu şekilde pişsin. Asla buralarında hamurlaşma kalma olmuyor. Buhar onu tamamen pişiriyor. Ve ben yedi bezemi de aynı işlemle pişireceğim. Bu şekilde servise sunacağım. Lavaşlarımız pişti. Şu anda servise hazır. Ben bir tanesini şöyle bir parçalayayım. Bir bakın. Tel tel hepsi ayrılıyor. Tamamen iç dokusu da pişti. Yüzeyi de pişti. Arkası, önü, her yeri güzel bir şekilde pişti. Hiç tereddütsüz deneyebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğenip paylaşmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.